Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile'imizde size Fransa paketi açacağız arkadaşlar. Fransa maske paketi açacağız. İnşallah ben bir tane güzel bir oyuncu bekliyorum. Dybala falan çıkma şansı da var yani. İnşallah o tür bir şeyler çıkar ve maske değiş tokuşu paketi de var. İstiyorsanız direkt başlayalım arkadaşlar şundan. Açalım. Bana Fransız maskesi lazım. İtalyan çıktı. Bir sonrakini de açalım. Lütfen Fransa ver. Yine İtalyan verdi. üç tane açtım buradan. Üçünde de İtalyan verdi. Garip olan o. Niye sadece İtalyan verdiğini ben de bilmiyorum. Maske yenilemeye bakalım bir ne diyormuş. Herhangi bir maske diyor. Tamam. Neden hep İtalya çıktığını anlamadım. Neyse beyler. İstiyorsanız şimdi direkt şu paketleri açalım. Bir de sezon maçına girer. Bitiririz. Bir tane oyuncu be. Hadi E A. Gece şu an bir buçuk ama bundan çıkmayacak Fransız maskesi. Hadi lütfen bundan bir tane hadi. Ya yapma ya. Kötü oldu bu. Neyse şunu Modeste ekleyelim. Şöyle girelim. sekiz tane oldu. dört tane kaldı. Fransız maskesi. Konfeti bulmak kolay zaten. Hallederiz onu. Neyse arkadaşlar, atak modu maçına girelim, olmazsa daha iyi olur. Videoyu kısa tutacağım. Onu da söyleyeyim. Hedef oyuncu diyelim. yediye dört zaten yeniyoruz. Hadi bakalım. Kadrosu da hiç fena değil adamın. Niye bana dört tane attıysa çok az atmış. Dybala. doksan bir Dybala. Yapma be, vuramadım. Dybala. Dybala vurdu. sekiz. Güzel. doksan bir overall. Look Dybala. Hop. Çok güzel be. Darjo Srna. Abi nereye vurdun? Dybala. Dybala kaleci. Adam bizi dağıtacak herhalde. Pirlo ortaya açtı. Laporte dışarı. Kötü. Dybala geçemedik. Defansı çok yakın başlatıyor ya. Rulet yapmaması onun için çok kötü bir özellik.
Faul dedi hakem. Pirlo. Pirlo vurdu. Güzel. dokuzuncu gol geldi. Şimdi kontra atak yiyoruz. Modric. Kalede kalamadık. Dybala. doksan ikilik var onda da dışarı. Güzel. James Rodriguez. James Rodriguez. on oldu. Güzel. Paulo Dybala. Paulo Dybala. Dybala. Hadi be. Carrasco diye bir kaleci miydi? Adını tam göremedim kalecinin. Perin kafayı vurdu ve gol. Çok güzel. on birinci golümüzü de attık. Şimdi top Dybala'da. Dybala yapma. Yine Dybala. Dybala on iki oldu. Güzel. Dybala da top hala. Dybala vurdu. on üç oldu. Hiç fena atmadık. Kontra atak. Perin keser misin? Çok güzel. Şimdi biz ataktayız. Paul Dybala. Dybala. Hop. Kaleci, kaleci tuttu ama. Neyse beyler, bu video böyle olsun. Kısa bir video oldu. Dediğim gibi paketimizi açtık. iki yüz bin taraftarımı da aldım. Yani videoyu beğenseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.